Denge konusu ile ilgili soru çözmeye başlayalım. Kolaydan başlayacağız. Gittikçe zorlaştıracağız. Ama işin esas başlangıç noktasını unutmayın. Burada yapmanız gereken şey kuvvet göstermek, mümkünse açıları göstermek, üç kuvvet varsa lami yapmak, üçten fazla kuvvet varsa yukarıdakiler, aşağıdakiler, sağdakiler, soldakiler eşitliliğini kullanıp bileşenlerini ayırdıktan sonra ortaya çıkan denklemleri yorumlamak veya işlemini yapmak olacaktır. Şimdi burada basit bir soru var. Elimizde iki M, üç M kütleli cisimler var. Bu cisimler iplerle asılı. T bir, T iki ip gerilmelerini soruyor. O zaman yapmamız gereken şey üç M kütleli cismin olduğu yere bir çaktırmadan daire atarsak eğer buraya etkiyen kuvvetleri düşünmemiz lazım. Aşağı doğru bir ağırlığınız var ki bu üç M G kadar olacaktır. Yukarıya doğru da bir T ikiniz var, ip gerilmeniz var. Başka da bir kuvvetiniz yok. Bu yüzden T iki ip gerilmenizin değeri üç M G olarak yazabilirsiniz. Aynı şeyi iki M kütleli cisme de yapabiliriz. Şuraya daire atabilirim. Buraya attığınızda bakın burada önemli olan ağırlığı yazdınız iki M G ilk etapta. Daha sonra aşağı doğru bir T iki ip gerilmeniz var. Yukarıya doğru da bir T bir ip gerilmeniz var. Bu da bize T bir eşittir T iki artı iki M G olduğunu gösterir. T ikiyi bulmuştunuz üç M G olarak. Yerine yazdığınız takdirde T birin değeri beş M G çıkacaktır. Oranınızı beş bölü üç olarak belirleyebiliyorsunuz. Bunun yerine şunu da yapabilirdik. iki M kütleli cisme daire atmazdık. Tamamıyla şuraya, bütüne daire atardık. Şimdi bütüne daire attığınız takdirde oluşan kuvvetler şunlar. Yukarıya doğru T biriniz var. Aşağı doğru iki tane ağırlığınız var. iki M G ve üç M G olmak üzere. Ve daha sonra bunu da yeşille gösterelim. Şu arada iki M ile üç M arasında hem aşağıya doğru bir T iki ip gerilme kuvvetimiz var. Hem de yukarıya doğru bir T iki ip gerilme kuvvetimiz var. Bunlar bizim için bütüne baktığımız takdirde bunlar bizim için iç kuvvetler oluyor ve bunlar birbirlerini zaten götürüyorlar. O yüzden T bir değeri direkt beş M G olarak görebiliyoruz. Aynı cisimlerle kurulmuş üç tane düzenek var. Bu üç düzenek içerisinde T bir, T iki, T üç sıralaması istenmiş. Bu soru için yapılabilecek olan birkaç farklı çözüm yöntemi var. Önce normalinden bahsedelim. Daha önce anlattığımız üzere kurallarımızı eğer uygulayabilirsek bu soru için şuraya bir tane eksen çizip şu şekilde şuradan iç ters açıların alfa olduğunu söyleyebiliriz.
Alfa olduğunu söylediğimizde kuvvet göstermemiz gerekiyor idi. Kuvvetleri gösterirsek şurada bir T üç gerilme kuvvetimiz olacak. Şimdi şuradaki açılar eşit olduğu için buradaki ip gerilmeleri de birbirlerine eşittir. Aşağıya doğru da bir G'miz var. Bu durumda Lami yapacak olursak eğer yapacağımız tek şey T üç bölü karşılayan açısı doksan artı alfadan sinüs doksan artı alfa olacaktır. Burası eşittir G bölü şu aradaki açı. Bu aradaki açı da, burasının da alfa olduğunu söylersek bu aradaki açıyı da yüz seksen eksi iki alfa yazabilirsiniz. Sinüs yüz seksen eksi iki alfa. Şimdi kabaca bu şekilde yazdıktan sonra alfa değerine on dediğimizi düşünürsek eğer, değer verdiğimizi düşünürsek aşağısı yüz olacaktır. G'nin altında ise yüz altmış olacaktır. Şimdi başlarda tabii ki sinüs değerleri var ama sinüsünü bulmamıza gerek yok. Biz açı ile kıyaslama yapacağız. Küçük açı burada yüz. yüz derece olunca T üç daha büyük G'ye nazaran. Şimdi aynı olayı burası için düzenlersek, ikinci şekil için düzenlersek, yazacağımız şey alfa verdi, alfa değerine on verdiğimize göre burası doksan artı iki alfa olacak. Yani yüz on olacak T iki için. T bir içinse doksan artı otuzdan yüz yirmi olacak. Gördüğünüz gibi T üç değeri, T iki değeri ve T bir değeri altındaki açılar gittikçe arttığı için değeri de gittikçe azalacak diyeceğiz. Bu durumda en büyük kuvvetimiz T üç, sonra T iki, sonra T bir olacaktır. Bir başka şekilde şöyle çözülebilir. Burada gördüğünüz gibi küçük açı, açı gittikçe artıyor. Açı gittikçe artıyorsa normal şartlarda kollarımızı açtığımızı düşünün. Kollarımızı ne kadar çok açarsak barfix çeker gibi, burada barfix çektiğinizi düşünün. Aradaki açıyı, kollarımızın arasındaki açıyı ne kadar çok açarsak kol gerilmelerini o kadar çok arttırırız. Daha çok zorlanırız. Bu yüzden şu aradaki açı arttıkça bizim ip gerilmelerimizin değerleri de artacaktır. Şimdi burada en küçük açı burada olduğu için T birin değeri en küçük, en büyük açı burada olduğu için T üçün değeri en büyük olacaktır da diyebilirsiniz. Az önceki sorunun tam tersi bir soru. Bu sefer ip gerilmeleriniz eşit, ağırlıklar farklı. E biz demiştik ki az önceki soruda eğer ağırlıklar aynı iken Açı ne kadar büyükse ip gerilmesi o kadar büyüktür demiştik. Oysa ki şimdi açı büyük olmasına rağmen ip gerilmeleri aynı olduğuna göre demek ki G üç değerinin diğerlerinden daha küçük olması gerekiyor. En küçük G üçün olması gerekiyor. Buradaki açı sıralamasına baktığımızda da en büyük G birin olması gerekiyor. Bu durumda basit bir şekilde soruyu bitirebiliyoruz. Basit bir kıyas sorusu daha. Bu soruda yapmamız gereken tekrar kuvvet göstermek. Aşağıya doğru bunun bir ağırlığı olacaktır. Bu ağırlığa bize P adını vermiş. Sağa doğru bir F dış kuvvetimiz var. Ve yukarıya doğru da bir T ip gerilmemiz var. Gördüğünüz gibi üç tane kuvvet var. O zaman lami yapıp sıralamayı çok rahat belirleme şansımız var. Şu şekilde ekseni çizdiğim zaman iç tersten şu açının otuz derece olduğunu, şu açının da altmış derece olduğunu görüyorsunuz. O zaman yapacağımız tek şey artık Lami kuralını uygulamak. T bölü karşılayan açısı doksan. Sinüs doksan, başında sinüs kavramı var ama bu bir kıyas sorusu olduğu için değere de ihtiyacımız olmadığına göre sinüs yazmıyorum açıkçası ama başında sinüsün var olduğunu bilin. Sonra F bölü şuradaki karşılayan açısı yani doksan artı otuzdan yüz yirmi olacaktır. Eşittir P bölü bu sefer de doksan artı altmıştan yüz elli olacaktır. Bu bir kıyas sorusu olduğu için sadece açı değerleriyle kuvvet değerlerinin ters orantılı olduğunu bilmemiz yeterli. Yani küçük açının üstündeki gerilme daha büyük, büyük açının üstündeki gerilme daha küçük olacağına göre T büyüktür, F büyüktür, P sıralaması yapabiliyoruz. Basit bir işlem sorusu. Aynı mantıkta gidecek. Şuraya bir eksen atacağım. Kuvvetler belli zaten. Burada T bir kuvvetiniz mevcut. T iki ip gerilmeniz mevcut. Ve aşağı doğru da bir ağırlığınız mevcut. Bizden T bir bölü T iki oranlarını sormuş. Şimdi burada T bir bölü açılara bakın. Dikkat ederseniz burası elli üç derecedir. doksana tamamladığı için burası doksan. Şu açı altmış derece. Burası da doksan. Bu durumda T bir bölü doksan artı elli üçten yüz kırk üç yazacağız. Eşittir T iki bölü bu sefer doksan artı altmıştan yüz elli yazacağız. Eğer bir kıyas sorusu olsaydı bu, küçük açının üstündeki kuvvetin daha büyük olduğunu söylerdik. Yani T bir T ikiden kesinlikle büyük çıkacak. E, hatta şık elemesi de yapabilirsiniz. Madem T bir T ikiden büyük çıkacak, oranın birden büyük bir şey çıkması lazım. Yani şu üç şıktan bir tanesi olması gerekiyor. Şu iki şık olmaz. Ama sayısal değer istediği için bunu rahatlıkla bulabiliyorum. E, başlarında sinüs olduklarını unutmayın. Bunları yüz seksene tamamlar isek eğer yüz kırk üçün değeri otuz yedi derece yapacak. yüz ellinin değeri de otuz derece yapacak. Yani sinüs otuz yedi ve sinüs otuz değerleri var burada. Bu değerler size verilecektir. Bu soruda verilmemiş ama genelde, genelde değil, kesinlikle verilecek. Sinüs otuz yedinin değeri sıfır virgül altıdır. O yüzden T bir bölü sıfır virgül altı eşittir. Sinüs otuzun değeri de sıfır virgül beştir.
Bu şekilde yazdığımız takdirde içler dışlar çarpımı yaptığınızda T bir bölü T iki oranının altı bölü beş olarak çıktığını görürsünüz. Şöyle bir soruya bakalım. Aynı olay, yine eksen atacağım. Buradaki farkı da görün istiyoruz. Şimdi burası alfa, şurası doksan eksi alfa olur. Burası da doksan eksi iki alfa olur. E biz Lami yazmaya kalkarsak T bir bölü doksan artı doksan eksi iki alfadan, yani yüz seksen eksi iki alfa yazmam gerekiyor. Eşittir T iki bölü doksan artı doksan eksi alfadan yüz seksen eksi alfa yazmam gerekiyor. Şimdi burada alfaya değer versek bile bu işlemi yapmak bizi zorlayabilir. Zaten şıklara baktığınız zaman da sinüslü, kosinüslü ve tanjantlı değerler var. O yüzden burada Lami'den gitmek çok akıl kârı bir olay değil. O zaman ne yapacağız? Bunu da bilmelisiniz ki biliyorsunuz aslında. Bu sefer bileşenlerine ayıracağız. T biri ben bileşenlerine ayırdığım takdirde yukarıya doğru bakın burası T bir çarpı kos alfa olur. Burası T bir çarpı sin alfa olur. Aynı şekilde diğer ip gerilmesini de bileşenlerine ayırırsam burası T iki çarpı sin iki alfa olur. Yukarıya doğru da T iki çarpı kos iki alfa olur. E şimdi biz demiştik denge şartlarına göre yukarıdakiler aşağıdakilere, sağdakiler soldakilere eşittir diye. Ben buradan T bir çarpı sin alfa değerini eşittir T iki çarpı sinüs iki alfa değerini yazabilirim. E aşağıda bana parantez içerisinde sin iki alfanın neye eşit olduğunu da vermiş. Düzenlersek eğer T bir çarpı sin alfa eşittir T iki çarpı sin iki alfa yerine iki tane sinüs alfa çarpı kosinüs alfa yazabiliyorum. Buradaki sin alfalar birbirlerini götürür ve oranlamanızı yaparsanız, T bir bölü T iki oranlamanızı yaparsanız cevabınızın iki kos alfa çıktığını görürsünüz. Lami teoremi kullanarak farklı bir yorum sorusu çözmeye çalışalım. Ama sonuçta uyguladığımız sistem değişmeyecek kesinlikle. Önce kuvvetleri göstereceğim. Aşağı doğru bir bidon ağırlığımızın ya da su ağırlığımızın G olduğunu söyleyelim. Yukarıya doğru bir T ip gerilmemiz var ve sola doğru da bir F kuvvetimiz var. Aradaki açı kavramını da ele alırsak buraya eksen çizdiğiniz takdirde iç tersten şu açı alfa olacaktır. Şu şekilde aldığımızda şu açımız alfa. Şuradaki açımız da doğal olarak doksan eksi alfa olacak. Şimdi Lami teoremimizi yazarsak eğer F bölü doksan artı doksan eksi alfadan yüz seksen eksi alfa eşittir G bölü doksan artı alfa Eşittir T bölü doksan olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi şartı düşünürsek şartta diyor ki F'in doğrultusunu değiştirme, alfa açısını değiştirme. E şimdi alfa açısını değiştirmeyeceksek bizim paydadaki kavramların hiçbiri değişmeyecek demektir. Demek ki F, G ve T değerleri birbirleriyle doğru orantılı demektir. E şimdi siz musluğu açıyorsunuz, suyu boşaltmaya başlıyorsunuz. Bu G'nin içerisinde hem bidonun hem de suyun ağırlığı var. Yani bidon artı su var. Siz musluğu açtıktan sonra su boşalmaya başlayınca bu G'nin değeri azalmaya başlayacaktır. Suyun kütlesi azaldığı için. G değeri azalırsa F ve T değerleri de otomatik olarak azalacak. Ta ki nereye kadar? Su bitinceye kadar. Su bittikten sonra artık sadece bidonumuz kaldığı için musluk açık olsa dahi bidonun ağırlığı değişmeyeceğinden dolayı F ve T değerleri sabit hale gelir. O yüzden F ve T önce azalır, daha sonra da sabit kalır cevabını işaretleyebiliriz. Böyle bir soruyla karşılaştığımızda açı değerlerini bulamayacağımızı görüyorsunuz. Aslında burada bir üç, dört, beş kavramı var. Açıları yaklaşık olarak belirleyebilirsiniz ama buna gerek yok. Bu yüzden bu tip sorularda ne yapacağımıza ilişkin hemen şöyle söyleyelim. Zaten birim kare verdiği için burayı bileşenlerine ayırabiliyorum bakın. Burayı bileşenlerine ayırdığım zaman burası üç T iki yapacaktır bizim için. Burayı ayırdığım zaman ise burası da dört T bir yapacaktır bizim için. E, sol sağ eşit olduğuna göre üç T ikinin dört T bire eşit olduğunu söyler. E, buradan da T bir bölü T iki oranını rahatlıkla belirleyebilirsiniz. Sorular gittikçe karışık gözükmesine rağmen aslında ne yapacağınızı bildiğiniz takdirde şekille bizim bir işimizin olmadığını anlamış olursunuz. Biz Lami yapacağımıza göre önce şurayı baz alacağım. Mesela buraya baktığımızı düşünelim. Kuvvet olarak aşağıda bir K değeriniz var. Sağa doğru bir ip gerilmeniz var. Buna T diyeyim. Bir de yukarıya doğru bir T K'nız var. E, açı göstereceğim. Başka da kuvvetim olmadığına göre. Şu açıyı da otuz yedi verdiğine göre artık burası için Lami uygulayabilirim. T bölü doksan artı otuz yediden yüz yirmi yedi yazacağım buraya. Eşittir K bölü şuradaki açımda yüz kırk üç olacak. Eşittir T K bölü doksan olacak. Şimdi bu buradaki için geçerli. Aynı şeyi bu sefer şuraya daire atıp yapacağım. Bakın sadece buraya daire atıp yapacağım. Buradaki kuvvetlere baktığınızda aşağıda L, sola doğru aynı ip gerilmesi olduğu için T ve yukarıya doğru da bir T L ifadesi var. Açımı da belirlediğim takdirde şuradaki açıyı da belirlersek eğer artık bunun için Lami uygulayacağım. Tekrar T bölü doksan artı elli üçten yüz kırk üç yapacak burası. Eşittir L bölü doksan artı otuz yediden yüz yirmi yedi yapacak. Eşittir T L bölü doksan yapacak. Şimdi beni burada ilgilendiren kavramlara bir bakalım. Sadece şu ikisine bakmam yeterli olacaktır. Şunlara bakmam yeterli olacak. Çünkü bana K'nın değerini vermiş yirmi yedi. Şimdi işlemi tamamıyla yapmayacağım. Sizin biraz elinizin kolunuzun alışması gerekiyor. Burada bırakacağım. Sadece başlangıç kısımlarını gösterip artık işlemleri yapmayayım. K'nın değerini yirmi yedi verdiğine göre burada K değerine koyacaksınız. Sinüs yüz yirmi yedi, sinüs kırk üç değerleri vermemiş ama ben hemen söyleyeyim. Sinüs yüz yirmi yedi sin elli üçe eşittir. Yani değeri sıfır nokta sekizdir. Sinüs yüz kırk üç ise sinüs otuz yediye eşittir ki değeri sıfır nokta altıdır. Bunları da aynı şekilde yerine yazabilirsiniz. Şu şekilde zaten ileride soru çöze çöze bunları ezberleyeceğiz. Artık K'yı yerine koyduktan sonra buradan T'yi bulacaksınız. Daha sonra bu bulduğunuz T'yi aşağıdaki denklemle yerine koyup oradan da L'nin değerini bulacaksınız. Eğer bir işlem hatası yapmazsanız cevabın kırk sekiz çıkması gerekiyor. İşlemleri size bırakıyoruz. Biz diğer soruya geçelim. Bundan sonraki sorularda hep aynı. Sorunun başlangıcını verelim. Soruya başlayayım. Ama işlemleri size bırakalım. Şimdi önce kuvvet göstereceğim. Bakın sola doğru bir T ip gerilmem var. Aşağı doğru bir X ağırlığım var. Şimdi sağdaki şu kuvvete bakın. Sağda bir ip gerilmesi var. T bir diyeyim ben buna. Şimdi buradaki ipler aynı ipler olduğu için şu şekilde devamını getirirsek sizin cisminizin üzerinde şu yöne doğru da bir aynı T bir ip gerilmesi olacaktır. Burası T bir ise bu da T bir aynı ip olduğu için bu da T bir olacağından şuraya bir T bir ip gerilmesini koyabiliyorum. Şu açımda elli üç derece olduğu verilmiş. E şimdi biz üç kuvvet varsa lami yaparız demiştik. Burada üçten fazla kuvvet var. O zaman bileşenlerine ayırma yapmam gerekecek. Şuraya T bir çarpı cos elli üç yazabilirim. Yukarıya doğru da T bir çarpı sin elli üç yazabilirim. E artık yukarıdakiler aşağıdakiler eşitliğini uygularsak şunlar birbirine eşit olacaklar. Şu da birbirine eşit olacak. Buradan T bir çarpı sin elli üçün değeri sıfır nokta sekiz. T bir çarpı sıfır nokta sekiz eşittir x olacak. T bir eşittir T artı T bir çarpı cos elli üç yani sıfır nokta altı olacak. İşte ben bu iki denklemi elde ettim. İki denklemi elde ettikten sonra x'in değerini bana vermiş. Buradan x değerini yerine koyar. T biri bulur. Daha sonra bulduğum T biri burada yerine yazar. Oradan da T'yi bulabilirim. İşlem hatası yapmazsanız eğer cevabın Bolu çıkması gerekiyor.